Kalış süresine bağlı olarak ilk yıllarda Suriyelilerin temel talepleri beslenme, barınma, güvenlik gibi temel ihtiyaçlar idi. Hatta işte insan hakları çalışan varsa bilir, bunlar birinci kuşak haklar diye ifade ediliyor. Sonrasında bu haklar da değişmeye, dönüşmeye başladı. İkinci ve üçüncü kuşak haklar dediğimiz mülkiyet edinme, işte sivil toplum kuruluşu kurma, siyasi parti kurma gibi, vatandaşlık alma gibi haklar talep edildi. Bu da değişimi, dönüşümü anlama açısından önemli. Tüm bu akışlar sosyal, ekonomik ve siyasal anlamda taleplerin de değişmesine yol açtı. Hani bazen böyle haberlerde görürsünüz, kendisini ev sahibi gibi zanneden bazı Suriyeli haberleri denk gelir. Ama toplumun geneli ona böyle misafir gibi baktığı için daha dün geldin sana ne oluyor şeyle yaklaşırız. Öyle değil yani. İnsanlar işte gittikleri yerlerde aşama aşama haklarını talep ediyorlar.